Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz Azra'cığım?
Sen.
Kinetik kumlu popit. Değil mi? Hazır mısın? Hangi rengi yapmak istersin? Pembe, bravo. Tabii ki pembe. Çünkü benim kızım pembeyi seviyor en çok. Hadi dök bakalım üzerine. Üzerine dök. Of, yavaş yavaş. <laughs> Yavaş. Hadi bakalım. Böyle her yerine kinetik kumu bastıra bastıra yediriyoruz. Evet. Hı. Bravo.
Ha?
Bravo. Her yerine koy bakalım. Hı. Evet.
Buldum.
Olmadı. Daha iyice yap böyle anneciğim. İyice. Yardım edeyim sana. Hı. Sen de yap benimle beraber. Hı.
Birazcık kum.
Hı. Hı. <laughs> Şuralarını da şuralarını da dolduralım. Hı. Oldu mu?
Kayboldu.
Galiba oldu. Dur çevirelim beraber. Dur dur dur, şurayı iyice bastıralım. Hazır mısın? Ters çevir. Hop. Yes. Dur, dokunma dokunma dokunma, bir saniye. Bir saniye. Şurayı iyice kaldıralım. Düşmüşüm bakalım. Yoksa düşmeyebiliyor çünkü. Kumumuz ince olduğu için. Az daha doğrusu. Kaldır. Azra'cığım kaldır. Aa, tatam. Biraz da çıktı arkadaşlar. Ama hadi patlatalım. Pıt de. Ay çok eğlenceli.
Pıt. Ay.
Bunu da buraya çıkardım. Hı. Düzgün çıkaramadık ama olsun. Siz de deneyin arkadaşlar. Belki daha düzgün yaparsınız. Kumumuz az olduğu için dökülmedi. Güzel oldu mu?
Pıt pıt.
Hadi yeşil de yapalım.
No, no.
Hop. Ah. Tekrar pembeyi mi yapmak istiyorsun? Pembeci seni. Hadi bir daha yap bakalım sen. Arkadaşlar bir bay bay diyelim. Arkadaşlar biz yaptık, çok beğendik. Hadi siz de yapın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay arkadaşlar.